Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte pusula sorusu çözelim istiyorum. Arkadaşlar, herkesin baş belası bir soru tipi birlikte çözeceğiz ve bu tarz sorular nasıl çözülür öğreneceğiz. Sorumuz ekranda yansımış durumda. Ben soruyu dikkatlice okuyarak çözüme başlıyorum. Bir dağcı grubuna rehberlik eden Veysel, grubu sabah kamp kurdukları A noktasından tırmanış esnasında mola verecekleri B noktasına, öğlen B noktasından dağın zirvesi olan C noktasına götürecektir. Grubun duracağı noktalar A B C üçgeninin köşeleri ve A B kenarı ile A C kenarı eşittir. Veysel dönüş yolunda havanın kararmış olacağını bildiğinden A'dan B'ye ve B'den C'ye giderken pusulasının kuzeyi gösteren ibresiyle izlediği yol arasındaki açıyı bir kağıda not almıştır. Buna göre Veysel C'den A'ya gitmek için pusulasını aşağıdakilerden hangisi gibi ayarlamalıdır diyor. Ben arkadaşlar daha iyi göresiniz diye sağ tarafa bir A B C üçgenini çizdim arkadaşlar. Onun üzerinde çözüm yapmayı düşünüyorum. Öncelikle A B kenarı ile A C kenarını eşit olarak söylediği için onları şöyle iki çizgiyle arkadaşlar eşitliği göstermek istiyor ve çözüme bu şekilde başlıyorum. Önce çizmiş olduğu, not almış olduğu kağıtta bakıyorum ki A'dan B'ye kuzey ile arasındaki açı yetmiş derece olacak şekilde pusula gösteriyor. O halde A B yolundayız. Şimdi bizim yapmamız gereken hamle şu. Öncelikle A B yolunu uzatın arkadaşlarım. Bakın şöyle A B yolunu uzatınız. A B yolunu uzattık. Şimdi kuzeyden gelen, kuzeyden gelen ve güneye doğru giden A noktasından geçen bir doğru çiziyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Kuzeyden geleceğiz. Nereye doğru gidiyoruz arkadaşlar? Güneye doğru gidiyoruz ve A noktasından geçen bir doğru. Diyor ki arkadaşlar arasındaki açı, pusulanın bu aradaki açısı kaç dereceymiş? yetmiş dereceymiş sevgili arkadaşlar. Kuzeyi gösteren ibre ile A B yolu arasındaki açı yetmiş derece. Peki arkadaş yine aynı şekilde bakın kuzeyden gelen ve güneye giden bir çizgi çiziyorum arkadaşlarım. Bak şöyle kuzey ve güney ve A B yolu üzerinde Veysel'in ibresi kuzey ile arasındaki açı yetmiş derece gösteriyor. O halde bu açının yetmiş derece olması gerekiyor. Çok güzel. İlk hamlemiz bu. Sonra diyor ki B C yoluna giriyoruz. Arkadaşlar B C yoluna girince B C yolunu uzatıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. B C yolunu uzatıyorum. Diyor ki B C yolu ile Kuzeyi gösteren ibre arasındaki açı kaç dereceymiş? yüz otuz beş dereceymiş. O halde yetmiş ise arkadaşlar yüz otuz beş olması için şu açının bizim arkadaşa altmış beş dereceyi göstermesi gerekiyor. Bakın şu açı kaç derece olacak o zaman? altmış beş derece olması lazım. Çünkü şurası kaç derece? yüz otuz beş derece. Bakın şu açı yüz otuz beş derece. O halde ikizkenar olduğu için bu açının da altmış beş olması gerekmez mi? Gerekir değil mi arkadaşlar? Hemen buraya da altmış beşi yazıyorum. altmış beş altmış beş ne yaptı? yüz otuz yaptı. O halde bu araya ne kaldı? Arkadaşlar elli derece kalmış oldu böylece. Şimdi geldik C noktasındayız. C A yolu üzerinde hareket edeceğiz. Hemen yine C A yolunu arkadaşlar uzatıyorum. Bakın bu şekilde. C A'yı uzatıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Daha düzgün olsun. E, C A yolunu uzattık arkadaşlar. Bak şurası A noktası. Şurası C noktası göstersin. Şurası kuzey. Ve şurası da nedir? Güneydir arkadaşlar. Bak şöyle göstersin. Tamam. Şu açı elli derece olduğu için arkadaşlar buraya elli derece kalacak. Bak şöyle. E, tamamı yetmiş ise o zaman buraya ne kalıyor? yirmi derece kalıyor diyoruz. Şimdi ne soruyor bize bu adam? Veysel C'den A'ya gitmek için pusulasını hangisi gibi ayarlamalıdır? Arkadaşlar bak şöyle çiziyorum. Şurası A noktasıydı. Şurası C noktasıydı. Sonra şurada kuzey yönü var. Arkadaşlar şöyle. Şurası da ne var? Güney yönü var. Ve arasındaki açı da kaç derece? yirmi derece olmuş oldu bu durumda. Demek ki arkadaşlar C'den A'ya gitmesi için pusulasını e, kuzeyli yirmi derece açı yapacak şekilde ayarlamalıdır. Bu da nerede var? B şıkkında var diyoruz.